E, hukuk
Yunanistan'ın başkenti Atina, Türk-Yunan Medya ve Akademi Forumu'na ev sahipliği yaptı. İletişim Başkanı Fahrettin Altun foruma video mesajla katıldı. İki ülke arasındaki diyalog kanalının açık olmasının önemini vurguladı.
Yunanistan'la da dostluğumuzu pekiştirecek, güçlendirecek her girişime destek vermeye sonuna kadar hazırız. Yeter ki samimi olalım, yeter ki hakikatten yana olalım ve yeter ki adalet ve hakkaniyeti ilişkilerimizin temel dayanak noktası olarak görelim.
Yunanistan Kültür Bakanı Lina Mendoni de ikili ilişkilerde kültürün önemine vurgu yaptı.
Η διοργάνωση του φόρουμ με τη συμμετοχή εκλεκτών προσκεκλημένων και από τις δύο χώρες ευνοεί την ανταλλαγή απόψεων σε ένα ανεπίσημο και φιλικό περιβάλλον.
Kültür, birbirimizi daha iyi anlamak için bize zemin hazırlar, bizi yakınlaştırır, dostane ilişkilerimizi pekiştirir. Türkiye'nin bize Partenon heykelleri konusunda verdiği samimi destekten çok memnunuz.
Στόχος του φόρουμ είναι να κοιτάξουμε τις ελληνοτουρκικές σχέσεις ο ένας
Kültür konulu panelde Yunanistan'dan kaçırılan Partenon heykellerinin iadesine Türkiye'nin verdiği destek öne çıktı.
Kültür varlığı kaçakçılığıyla mücadele Yunanistan ve Türkiye'nin çok temel ortak noktalarından biri. Burada bugün birleşmemize vesile olan Akropolis'teki meşhur tapınağa ait mermerlerin Lord Elgin tarafından götürülmesiyle ilgili bu konuda Yunanistan'ın davasını destekliyoruz.
Sporun iki ülke halkı arasında nasıl yapıcı bir rol üstlendiği de forumda ele alındı.
Yunan e, ilişkilerinde e, spor ve kültürün önemi diye bence çok önemli. Yani spor, e, bunlar e, yumuşak diplomasi. Avrupa'nın doğusunda Ege'deki birliktelik e, bence e, dünya siyasetinde bir güç oluşturabilir.
Yunan medya temsilcileri iki ülke liderlerinin ilişkileri düzeltmeye çalıştıklarına dikkati çekti.
Çok net bir şekilde irade gösteriyorlar. Bunun da en büyük göstergesi iki tarafta da muhalefet liderlere saldırıyor. Halkın desteklemesi lazım. Bu noktada da bu tür forumların, bu tür panellerin çok önemli bir rolü var.